Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gene tertemiz karlarımızdan birini daha göstereceğim. Çünkü geçen attığım video izlenmiş. Bu da izlensin diye göstereceğim. <laughs> Ne yapmışız? Odaya neden gittim bilmiyorum ama neyse. Ne yapmışız şurada? <laughs> 40'a aldığım, yani yan çardaki pırlantayla 40 krediye tanesi gelen saçı attım 150'ye. Bekledim çünkü biliyordum yani ne koydum. Çoğu gelen teklif yaz teklifi olmuyor genelde bunlar ama şu anki yaz teklifi gayet güzel. Bundan önceki yaz teklifleri bok gibi. Genelde Black Friday diye şeyler geliyor. Onlar güzel oluyor. Neyse neyse bu önemli değil. 150 olacağından böyle 100, 150, 120, 130 falan oluyor genelde işte. 200 olmuyor ama tekrar geri düşüyor 60-70'lere. Bu her zaman oluyor. Dedim al Görkem al al. Gittim şeyden 90'dan falan çektim 80'e giderken bu. 95'ten falan çektim aldım gene. Attım direkt sabah pazara. 150'den sattık bunları. Bir de biraz idol kutusu gitmiş. Saçların tabii çoğu gitmemiş normal olarak. Bunlar gaza gelenlerin aldıkları. Yani işte baksana 127'ye 60. Bu buradan alınır mı alınmaz. Kumar lan tamamen. Tekrar geri satman lazım yani. Sonrası hiç belli olmaz ama. Belli olur gerçi, çok da rahat yani. Şu teklif 21 saat sonra kalkacak. Yarın öbür gün 2x gelirse teklifi yan çarlarda alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ben alacağım çünkü. Şu an bugün yeni bir hesaptan giriş yapsam yaz teklifi gider şey olur. 3 günlüğüne gelir. Ki denedim oluyor yani. Neyse bu kadar video ya. Şu idol güzellik kutularını da 14'ten satmaya devam. Hatta gördüğünüz üzere gitmişler ya. Tamam gördüm. Bunlardan 100 tane gitmiş bak. 5 tane bundan 150 krediden 750 kredi yapar. Geri kalan 750 de şöyle gelmiş kutulardan 14'ten satarak elde etmişim. Yani oyun pırlantası olanı güzel ya. Atıyorsun 200 lira oyuna bak. Kâra bak amına koyayım. Direkt iki katı. Gayet güzel. Neyse siz de değerlendirin. Şu kutuları da bu fiyatlardan satın. 10 krediye falan yok abi. Baksana çekiyorlar. Garip. Bak gene gelmiş mi? Aynen gelmiş. Ya, yarın gene 2x gelir. O gelir, bu gelir. Alın satın abi. İçinden çıkanları alınır mı bilmiyorum. Ben birer tane alırım durur. O kadar. Haydi görüşürüz abi arkadaşlar. Daha sonraki gelişmeleri gösteririm. Pırlantaları boş harcamayın. Alın bunları amına koyayım. Bir de yan hesabınız varsa ve giriş yapmadıysanız yaptığınız an bu teklif 3 günlüğüne geliyor. Onu da bilin.